Beraber bedavaya B V M i sekiz satacağız. bir lira değil mi? Tuğra.
Evet. Sen niye bende yoksun?
Bilmiyorum. Şimdi aldık.
Ali Asaf sen bana bağlansana.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Ali Asaf bana da verdi tabii ki de.
Bedavayı, bedavayı dağıtıyorum ha.
Benim kanalın adı neydi lan?
Tahtacık mı ne?
Hayır. Arkadaşlar Kral altmış yedi kanalına abone olabilirsiniz.
Tekte geliyorum. Tekte tekte yanına.
Ne çekmiş olabilirim. Kanka ses nasıl alıyor bu? Benimki ses almıyor.
Alıyor alıyor. Medya mikrofonu açıyorum.
He tamam. Hevesi kaçar da belki.
Bu arada reklam değildir.
Arkadaşlar bu arada C P P C neydi lan o?
C P M emoji nokta com.
C M P emoji nokta com'dan istediğiniz araba logosu veya emoji kopyalayarak yapıştırabilirsiniz. Biz yapıştırdık mesela. Ali Asaf'la. Ali Asaf.
Dur seni de videoda göstereceğim. Gel pazara.
Dur geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla renkli tekerlek yapacağım diye renkli jant yaptım. Evet, mallık yaptım.
Evet.
Evet. Adam kanka kapat.
beş dakika sonra bu B V M sekizi bedavaya satıyorum.
Evet arkadaşlar ben de geliyorum. Bekleyin hemen hemen hemen.
Tuğra da gelsin. Geldi. O, o sen değilsin.
O ben değilim ki. O Nuriye.
Diye oğlum.
<laughs>
Lan tır gelecek yerime.
Kürt çocuk. Yedi. Kanka ben geçen YouTube'da bir şey gördüm. Türk.
Gel. Hızlı.
Kanka ne diyorlar biliyor musun? Türk Kürt eşittir ayrımcılık yapan Kürttür.
Gel.
Sen anladın mı?
Gel. Bak şu şu. Gel yanıma gel. Ya B V M sekiz diyeyim bak orada değilim.
Evet. Tamam gördüm gördüm gördüm.
Orada değilim. Bak şu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu.
Şurada F bin yazıyor ya.
Kuzenimin adını koydum. Neyse. Ama ben bir T L'ye satacağız.
Şurayı yapıştırdım.
Ben de bir T L'ye satıyorum.
Şimdi.
Dur ben de.
Bir. Ay dur. Arkadaşlar. İsteyenler varsa yoruma yazabilir.
Sus sus.
Şöyle. Kim alırsa.
Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bedavaya i sekiz satacak.
Burada çekiliyor.
Şuradaki arkadaşım. Ali, adı Ali Asaf. Onun kanalının kanalının adı neydi?
Car parking oyuncusu. Aha.
Car, adı Car Parking oyuncusu.
Satıldı arkadaşlar arabamız. Kim aldıysa ona kalp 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 kalp. Evet arkadaşlar bay bay.
Evet arkadaşlar ben satıyorum şu an.
İyi günler.
bir T L lan değil mi?
Bay bay. İyi akşamlar.
Bakın.